Bakın sofranın içinde neler varmış. Hep birlikte görelim. İktidar sofrası menüsü. Bir, huzur hakkı çorbası. İçindekiler birden fazla şirketlerde yöneticilik, vakıf, dernek, kooperatif ve kulüp yöneticilikleri. İki, kul hakkı kebabı. İçindekiler dolaylı dolaysız vergi, faizi yüksek borç, işçi hakkı, emekçi hakkı, emekli hakkı, kadın hakkı, genç hakkı, çocuk hakkı, doğa ve çevre hakkı, hayvan hakkı, inanç ve yaşam hakkı. Üç, ihale, teşvik, özelleştirme salatası. Bakın bu salatanın malzemelerine de şöyle bir bakalım. Otoyol, köprü, tünel, inşaat, yapım, onarım, temin, kamu mallarının uzun süreli kiraya verilmesi, satma, vergi affı, ucuz ve uzun vadeli krediler, kupon araziler. Ne güzel salata değil mi? Bakın bir de bunun yanında tatlı gerekiyor. İşte tatlının ismi de ballı maaş tatlısı. Bakın malzemelerine: aylık, ikramiye, harcırah, yolluk, hediye. Burada hediye derken rüşvetten kas-, rüşveti kastediyoruz. Tazminat, ilave tediye.
TÜİK'in yalanı harap etti vatanı. TÜİK'in yalanı harap etti vatanı.
İktidarın sofrasının karşısında bir de emeklilerin sofrası var ve bunun da menüsü var arkadaşlar. Emeklilerin sofrasına bir göz atalım. Bir, taş suyu şükret çorbası. İçindeki malzemeler doksan dokuzluk sabır tesbih tanesi, taş suyu, beterin beteri var acı biber salçası. İki, kök aylığı kök zıkkım kebabı. Bakın içindeki malzemelere, bizim vergilerimizle hazineden tamamlanan emekli aylığı, yalancı TÜİK verileri, dipte eşitlenen sefalet ücreti, onulmaz sağlık derdi, sendikalarımıza açılan kapatma davaları baskısı, barınma, ulaşım, insanca yaşam çilesi. Bakın yine enflasyon zehiri salatası. İçindeki malzemeler ise sayıları rakamlara dönüştüren TÜİK verileri, tırnak makası, pimpon topu, uçak tekeri, klozet şamandırası ve benzeri fiyat artışları sonucu açıklanan yüzdelik toksin, yani zehir, gözyaşı suyu yağı. Evet, tabii bizim de tatlımız olması lazım. İşte katmerli vergi tatlısı bizim tatlımız, emeklilerin tatlısı arkadaşlar.